Aynen.
Hadi okuyalım.
Burada bir şarkı var bu arada.
Tekrar açıyorum.
Onu okuyacağım yani. Şarkıyı bilmiyorum. Böyle bir şarkı var mı? Gerçekten bilmiyorum. Baktım çıkmadı.
Karanfil tarçınsın.
Neden böyle hırçın?
Tamam.
Dalyan boylu sevgilim. Ya da kendim müzik ekleyeyim bakayım ne çıkacak.
Olur. Enişte abla evi. Tablomuz.
<laughs> Açıklamaları okuyacağım.
Bir büyük kentin kenar mahallesinde eski ahşap bir evin alt katı, oturma odası, sağda sokağa, solda yatak odasına açılan kapılar. Karşıda iki pencere, iki tahta iskemle, masa, basma örtülü sedir, aynalı konsol, eski model hantal bir radyo. Bir yaz gecesi. Kadın 17 yaşında yere diz çökmüş ütü yapmakta. Bir yandan da radyodaki türküye eşlik etmektedir. Uzun, sarı saçlı, gelişmiş diri vücutlu güzel bir kızdır.
Karanfilsin tarçınsın, neden böyle hırçınsın? Dalyan boylu sevdiğim, tamam benim harcımsın.
Erkek, enişte sokaktan gelir, 25 yaşında aylak, tedirgin biri. Sarhoşçadır, genellikle her şeye boş verir, bir yapıda görünse de öfkeleri ve tutkuları içinde zaman zaman gerilir, krizlere düşer. Ver enişteye yanaktan bir kesme bakayım.
Öf enişte.
Baldız, okurum ha.
Bilirim. Okuman iyidir de yazman sıfır.
Geldi mi o herif?
Geldi. 200 tane istedi.
Para?
Bilmem.
Ne habersin avrat? Ne bakıyorsun uyuz uyuz be? Bak bak şuna bak, şu bakışına bak. Ulan merhabasız, ulan kör testereye boynu ensesinden kesilecek karı.
Enişte ne olursun ya.
Şeytan diyor ki dağıt, duman et çiçeğini çaputun.
Canım ne istiyorsun durduk yerde? Bırak uğraşsın işiyle gücüyle.
İş mi? Onun yaptığı iş mi be? Nikah şekeri için süs çiçeği.
50 kuruş veriyorlar tanesine, fena mı? Hem boş otursa daha mı iyi?
Daha iyi ya. 50 kuruşluk iş yapar, 150 kuruşluk çalım satar. Uyuz.
Enişte ne olursun yeter artık.
Basıp gideceğim günün birinde. Hiç yolu yok gideceğim. Sigara var mı bir yerlerde? Dur dur dur. Olacaktı bir yerde.
Eh, burada işte. Sen olmasan şu evde kör olayım bir dakika durmam ben. Sen olmasan...
Bırak elimi. Başlama.
Nurcan.
Allah kahretsin be, Allah kahretsin.
Kadın ütüsünün başına döner, öfkelidir. Erkek dikilir öylece. Gözü kadında sigarasını çekiştirir. Radyoda tek bağlama ile çalınan ağır bir hava vardır. Of ulan of of. Gittim konuştum şef garsonla. Haftalık 300 diyor. Çalışmam şerefsizim, çalışmam ben. Ulan ben 300 liralık adam mıyım?
Kaç paralık adamsın peki?
Baldız.
Az para mı 300 lira? Ayda eder şu kadar. Hiç değilse bir işin olur, eve gelişin gidişin belli olur. Şu kadın da sevinir hem. Yüzü güler biraz.
İnanmam ben ömrümde. Görmedim onun yüzünün güldüğünü hiç.
Tabaştan öldürürsen yüreğindeki sevinci.
Asıl o yaptı o dediğini bana.
Enişte öyle deme. Seviyor ablam seni.
Ne yapayım? Ben onu sevmiyorum.
Niye evlendin öyleyse?
Yedik bir nane işte.
Sen ne biçim bir adamsın ya?
Bu biçim bir adamım işte.
Enişte lütfen. Seninle şöyle doğru dürüst bir şey konuşulamaz mı ya?
Konuşalım anam buyur.
Bak inan bana. Çok üzülüyor ablam, çok.
Başka bir marifeti yok ki. Günde 3 posta üzülüp 5 fasıl zırlar.
Ne olacak peki?
Gittiği kadar gidecek işte. Koptuğu yerde kopacak.
Otursan, şöyle güzel güzel konuşsanız.
<laughs> Ya bırak Allah'ını seversen. Şu duvarla konuşulur da senin ablanla konuşulmaz kızım.
E sen niye böylesin enişte? Niye böyle hiçbir şeyi umursamaz, hiçbir kimseyle uzlaşmaz?
Aman ben gidiyorum be.
Dur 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 konuşalım biraz.
İşim var.
Yok. Keşke olsa.
Var bir hesabım kendime göre.
Yok enişte yok. Ne hesabın ne kitabın yok. Tüm kıyamet de bundan kopuyor ya.
Göreceksiniz ulan göreceksiniz. Yakında öyle bir tezgah kuracağım ki aklınız fırtacak.
Ha, evet biliyoruz. Artist acentesi.
Görürsünüz. Şarkıcı, türkücü, varyeteci kızların en güzeli bende olacak bende. Pavyonlara, gazinolara ben program vereceğim. Yazıhanem, ceviz masam, koltuklarım, kapımda fedailer, acentelerin kralı, Acente Cavit.
Enişte.
Force 1500. O isimleri tepeye yazılan ünlü şarkıcılar falan karşımda susta. Sessiz. Höt dedim mi tamam. Nahpara çuvalla.
Evet, altında Peugeot otomobil, cebinde kent sigarası.
Arka cebimde tabancam, gözümde güneş gözlüğü. Kral olacağım. Kral, Allah'ıma kral.
Enişte.
Eniştem.
Şaşıyorum sana vallahi. İnsan nasıl salabilir kendini böyle? Nasıl böyle uçabilir havalarda?
Uçarım ben. Benim adım Cavit. Günü gelsin, çarkına tüküreceğim feleğin. Göreceksin, yakındır.
Vah zavallı, zavallı ablam vah.
Öfkem var içinde, öfkem, hıncım var. Ben bir şamar yemişim ki gün günden artar acısı. Pus çocuğu dedirttim kendime ben. Manto taşıdım, çanta taşıdım 2 yıl. Mum gibi eridim. Ne kusmuşum ben be. Ama dur bakalım, daha hele dönsün devran, bir dönsün.
Anlamadım.
Ben bu güme gitmiş delikanlılığımı ödeteceğim evelallah. Adaletine kurban olduğum Allah. Verecek o gücü bana. Bu yanlış düzelecek günün birinde.
Yanlış mı? Ne yanlışı?
Babamın yanlışı, Halilgillerin yanlışı, Veli Bey'in yanlışı, Sarı Hicran'ın yanlışı, Sevtap ablanın yanlışı, benim yanlışım. Senin ablanın yanlışı.
Enişte çok mu sarhoşsun sen?
Kökte yanlışlık, ta dipte.
Bir şey anlıyorsam Arap olayım.
Ben de anlamıyorum da, iyice anlamıyorum.
Peki de kim bu dediklerin? Ne ilgisi var şimdi bizimle? Seninle, ablanla ne ilgisi var?
İlgisi şu, toz tanesi gibi savrulur herkes. Sonracıma düşer ayna kara, kuyunun dibine. Sonra da tutunamazsın kolay kolay. Sen kekeler durursun, ablan sızlanır, ben lügat parçalarım falan filan işte.
Ben ablama üzülüyorum en çok. Seviyor seni.
Heh, işte yanlışlık burada. Sen ablamı seversin, ablan beni sever, ben de seni.
Enişte saçmalıyorsun.
Seviyorum kız. Kanım önüme aksın ki seviyorum, seviyorum seni.
Sus, sus, ne olur sus. Bak kadın duyacak şimdi.
Ne olur?
Rezillik.
Ya hiç duymayacak olsa?
Allah belanı versin değil mi? Sen beni ne sanıyorsun be? Ben şey miyim?
Ne?
Enişte kölen olayım yapma. Vallahi bıktırdın beni canımdan.
Ne yapayım oğlum? Seviyorum lan işte.
Bir gün atacağım kendimi bir kamyonun altına. Kurtulacağım bu hayattan.
Şu içerideki yapsa ya o işi daha iyi olur.
Çok kötüsün, çok.
Niye be? 100 paralık bir faydası var mı kimseye?
Karın o senin, karın.
Gözlerinle gördün mü lan hiç?
Tövbe tövbe.
Ölü doğmuş senin ablan anasının karnından. Ölü. Nah.
Tahta vallahi, fos.
Utan utan şu sözlerinden. Günah be.
Ona mı günah, bana mı?
Alıp başımı kaçacağım bu evden.
Bırakırsam bana Cavit demesinler. Bir yere gidemezsin.
Sanki hep bunlar benim yüzümden oluyormuş gibime geliyor sanki.
E biraz öyle tabii.
Kel, kör, topal kim çıkarsa karşıma hemen evlenip gideceğim buradan.
Vururum herifi.
Allah'ım güzel Allah'ım.
Hiç umut bağlama yukarıdakine. Artık bakmıyor bu işlere. Herkes kendi göbeğini kendi bağlasın diyor.
Böyle konuşma bak çarpılacaksın.
Ben çarpılmışım kızım, çarpılacağım kadar. Çarpılmışım da şimdi düzelmeye uğraşıyorum.
Enişte bu işin sonu yok.
Başı da bozuktu zaten, aldırma. İyisi mi yeni bir hava çalmak bundan böyle. Düdüğü başka türlü öttürmeli. Dümbelekliği bırakıp duvala tokmak olmalı.
Kaçacağım bu evden. Göreceksin.
Nereye kaçabilirsin?
Allah büyük.
Ama tekne küçük.
Çirkinsin çok. İğrençsin, kötüsün, yağlı kara gibi bulaşıcı pissin.
Çok güzelsin. Gün gibi aydınlık. Sımsıcacıksın.
Korkunçsun, korkunç.
Seviyorum seni.
Bırak beni. Bakışlarından, sözlerinden, yüzünden iğreniyorum. Bırak yakamı ya.
Yalan söylüyorsun. Sen de tutkunsun bana, seviyorsun.
Öl inşallah. Tez günde öl geber.
Niye gerçeği saklıyorsun hep? Niye korkuyorsun doğrudan? Şu içerideki olmasa?
Enişte Allah aşkına enişte bırak beni ya.
Çağırıp konuşalım ablanı. İsterse gene bu evde otursun. Toplasın çiçeğini, çaputunu şu sedire geçsin. Biz de içeride odaya. Aç açık bırakmayız onu da.
Delirmişsin sen.
Herkes bilsin yerini. Durulsun, dengelensin ortalık.
Enişte bırak yalvarırım bak duyuyor bizi.
Duyuyor ya, çoktan duyuyor hem de. Seni sevdiğimi biliyor, merak etme. 1000 kere söyledim ona. 1000 kere! Niye açmıyor kapıyı? Niye kaçırıyor gözlerini gün gibi gerçekten? Niye korkuyor bir kolay hesaptan?
Sus sus.
Soluyan, sevişen, doğurgan bir kadın isterim ben. Özleyen, sokulan, uykularında bile aşkı mırıldanan, diri, canlı, istekli, kıvrak, yüreklendiren, sabahları diri kalkılan bir yatak isterim. Ben böyle şavklanırım ancak. Böyle doğrulur, böyle yürürüm işimin gücümün üstüne. Sevgisiz, bıkkın, yavan, şaşkın, amaçsız biriysem, sarhoşsam, çirkinsem bütün suç bende mi? Bembeyaz örtülü, aydınlık, güleç yüzlü insanların hep birlikte yemek yediği bir sofrada oturmadım ben daha. Parkta, dolmuşta, deniz kenarlarında ne zaman el ele iki insan gördüysem yüreğim hasretle, hınçla, öfkeyle doldu. Çünkü benim odam, sofram, mutfağım eksikti hep bir şeyle. Bir şey işte. O şey hiç yoktu. Yoktu işte. Hiç yoktu kız.
Enişte, enişte.
İyi bak bakalım şimdi bana. Çok mu çirkinim sahiden? İğrenç miyim? Korkunç muyum? Söyle. Kadın iskemleye çöker, bitkin ellerini yüzüne kapatır, sessizce ağlar, erkek yürür, yatak odasının kapısını açar. İçeriye doğru. İşte böyle arkadaş. Hadi bir şeyler söylesen de konuş. Keşke hiç tanımasaydım o uykusunda ağlayan sarı saçlı kızı. Sürüklenmeseydim peşi sıra. Almanya'ya gidebilseydim. Belki, belki de. Sahne kararır.
Okuduğumuz Sevtap ve Seyit'teki izleyenler anlayacaklardır. Bu karakter Seyit'in Sevtap'la çalıştıktan sonraki yaşantısı.
Burada Cavit adı ama Seyit muhtemelen takma adıydı. O pavyonda Seyit çocuk olarak takma ad kullanıyordu.
Evet.
2 yıl orada çalıştığını görüyoruz. Buradaki karakterlerin hepsinin birbiriyle yakınlığı var.